Ama bileceğimiz bir şey var ki bize hükmeden bir kuvvet var. Biz hakim değiliz. Ya neyse söyleyeyim, mahkumuz. Uykuya mahkumuz. Uyumuşsak uyanmaya mahkumuz. Açlığa mahkumuz. Hastalığa mahkumuz. Hiçbirisi olmasa sonunda ölüme mahkumuz. Hani sende hakimiyet? Ölüme mahkum adam hakim olur mu? kırk beş sene kalıyor. Bu kırk beş yılın yirmi beş senesi uykuda ve istirahatte geçiyor. O da iradenin dışında. Geriye ne kaldı? yirmi sene kaldı. yirmi seneyi de araştırmış arkadaşlarımız. yirmi senenin beş senesi de temizlik, tuvalet, banyoda, tuvalette ve temizlikte geçiyor. Onu da çıkınca ne kalıyor geriye? on beş sene kaldı. Kala kala eline on beş sene geçiyor. Yani neredeyse dörtte bir mi oluyor? altmış yılın, altmış senenin dörtte biri ancak senin elinde, iradene tabi, seninle beraber oluyor. Gerisi ya uykuda, ya tuvalette, ya temizlikte, ya banyoda, ya çocukluktan geçiyor. Onu saymayacaksın. Demek ki topu topu Ümmet-i Muhammed'in elinde, o da hastalık olmazsa, felç gelmezse, başka bir musibet gelmezse kaç senemiz var doğru dürüst? on beş senemiz var. Bu on beş seneyi de kahvehanede, kumarhanede, birahanede, bilmem ne hanelerde geçirirsen hangi yüzle Allah'ın huzuruna gideceksin? Ben hayret ediyorum bu insanlara. Zaten fazla bir zamanın yok. Ömür sermayemiz zaten çok sınırlı, çok kısıtlı. Nerede harcıyorsun, nasıl harcıyorsun, nerede kullanıyorsun, bunların hesabını vermeden zaten ebedi hayata, ebedi saadete ulaşmak mümkün değil. Bütün bunlar şu eyyâmen ma'dudat kelimesinden çıktı. Ramazan günleri sayılı günlerdir diyor Rabbimiz. Biz bunu genişlettik. Hepimizin ömrü, ömrümüzün günleri, saatleri, saniyeleri, dakikaları sayılı mı sayılı mı? Evet sayılıdır. Bunun şuurunda olmak lazım. Ve Allah'a kul olma mücadelesinde zamanımızı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Allahu Teala bu zaman idrakini ibadet şuuruna göre ayarlamaya bizi Rabbim muvaffak eylesin. Değerli kardeşler, eyyâmen ma'dudat, sayılı günler. Hatta öğlendeki sohbetimizde benim çok dikkatimi çeken bir programdan bir bahis aktarmıştım. Yeni gelen kardeşlerimizin de duymasında fayda vardır düşüncesiyle size de nakledeyim.
Kanallardan hangisidir aklıma gelmiyor. Bir program gözüm ilişti. Zihnimde kalmış, şimdi görsem hatırlarım, tanırım. Bir programcı genç bir adam yanına bir kameraman alarak parklardan birisine geldi. Belediyenin parklarından yeşil güzel bir parka geldi. Program yapacak. Adam arıyor. Parkta kimse yok. Ancak bir kanepede oturan orta yaşlı bir adam gördü. Temiz giyinmiş, saçları taralı, efendi bir adam. Ona yaklaştı, mikrofonu ağzına böyle uzattı. Neredeyse ağzına sokacak adamın yani. Uzattı. Beyefendi dedi, biz program yapıyoruz dedi, açık havada. Sizi tanıyabilir miyiz dedi. Kimsiniz dedi. Adam da efendi bir adammış. Ben dedi falan oğlu falan, emekli memur dedi adam. Tamam. Adam tekrar uzattı mikrofonu. Efendim dedi, neyle meşgulsünüz dedi. Neyle meşgul oluyorsunuz? Hani var ya meşhur soru. Neyle meşgulsünüz deyince, evladım dedi, görmüyor musun neyle meşgul olduğumu dedi. Adam yok dedi beyefendi, görmüyorum dedi. Oturuyorsun dedi, hiçbir şeyle meşgul olmuyorsun dedi. Yavrum dikkat et dedi, o kadar mühim bir şeyle meşgul oluyorum ki sen farkında değilsin dedi. Adam hayır dedi, benim dedi, hiçbir şey yapmıyorsun, meşguliyetin yok. Yavrum görmüyor musun dedi, hava alıyorum, hava veriyorum dedi. Eğer havayı alamasam da ölürüm, aldığım havayı veremesem de ölüyorum. Biraz gafil evladım, sen bunun farkında değilsin dedi. E vallahi doğru. Öyle mühim, öyle zaruri, hayati, zorunlu bir şeyle meşgulüm ki o meşguliyeti yapamasam ölürüm dedi. Öyle mi değil mi? Doğru mu değil mi? Hava almak, hava vermek kolay bir şey mi? Hele git de astımlı hastalara sor bakayım nasıl hava alıyorlar. Şöyle ağzınla burnunu şöyle üç dakika tut bakalım hava almanın veya alamamanın azabı neymiş? Biz neyin farkındayız Allah aşkına? Bu insanlar neyin farkında? Hangi nimetin, hangi saadetin farkında? Gafil olmamak lazım. Cenab-ı Hak bakın ne diyor? وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah hiçbir davranışınızın gafletinde değildir. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ, Allah gafil değildir. Amma ta'melun, yaptığınız hiçbir hareketten Allah gafil değildir. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Ayet-i kerimeye bak.
Çok mühim. Hayatımız sınırlı ve sayılıdır. Onu nasıl geçirdiğimiz, nasıl tükettiğimiz, nasıl harcadığımız Allah şahittir ki bize sorulacaktır. Nereden biliyorsun hocam? Kur'an'dan size senet vereyim. Bak senet. Gerçi şimdi bugün esnafın arasında senede itibar kalmadı. Senet diye bir şey var mı? Çeke de itibar edin. Çekten çektiğimizi de çekmiyoruz şimdi. Çekten çektiğimizi hiçbir şeyden çekmiyoruz. Çekin de kıymeti kalmadı, senedin de. Ama Kur'an'dan size senet vereyim. Tekasür suresi diye bir sure var Kur'an'da biliyorsunuz. El-Hakimü Tekasür diye başlıyor. Adı Tekasür. Orada son ayet şöyle dehşet. Sümme letüs'elünne yevme izin, devam edin. Anin naimi. Allah bir kula hangi nimeti vermişse onun hesabını sormadan terk etmeyecek. Ayet çok açık. Ayet çok ciddi bir senet yani. Sümme letüs'elünne. Arapçayı bilenler bilir. Bir fiilin başına lam, lam gelir, sonunda da şeddeli nun gelirse mana şiddet kazanır. Le tüs'elünne. Başında lam var, lamı tekit, sonunda nunu şedde, şeddeli nun var. Bu ne demektir? Mutlaka, mutlaka, mutlaka soracaktır. Çok şiddetli mana Arapçaya göre. Yevme izin kıyamet gününde soracaktır. Anin naimi, verdiği nimetlerden soracaktır. Şimdi yeryüzünde nimetler çok. Ama sorayım siz, inşallah düşünmüşsünüzdür. Yeryüzündeki nimetlerin en birincisini bir kardeşimiz söyleyebilir mi? Bir numarada hangisi var? Hava ya, hava kardeşim. Havadan daha önemli nimet olamaz. Niye? Havasız en sağlıklı bir adamın yaşama şansı altı dakikadır. Akciğerleri en sağlam adamın havasını kesin, hayatta kaç dakika kalabiliyor? Altı dakika. Bundan daha önemli bir şey yok. Suyunu keserseniz bir adamın en fazla altı gün yaşayabiliyor susuz. Yağını eritiyor, böbrek yağları eriyor, karın yağları eriyor, yaşıyor. Gıdasını keserseniz ekmeğini, yemeğini altmış altı gün yaşayabiliyor. altmış altı gün gıdasız yaşama şansı var. Susuz altı gün yaşama şansı var. Havasız siz söyleyin, altı saat şansı var. Öbürü ölüm. O halde nimetlerin birinci sırasında ne varmış siz söyleyin? Hava, hava. Açıkça görüyorsunuz. O halde hayatta aldığımız havayı İçimize çektiğimiz havayla içimizden dışarıya boşalttığımız havanın hesabını Allah soracak, soracağım diyor. Sorduğu takdirde buna hangi baba yiğit cesaret edecek? Ne diyeceksiniz? Ayet meydanda, hadise meydanda. Sümme letüs'elünne yevmeizin anin naim. Havadan daha nimet. Ya Rabbi ben kahvehanede oturdum. Bugün, bugünkü